Konferansta neydi? Ben ne Şiiyim ne Sünniyim, ben dedi Müslümanım. Evet, Türkiye'de eğer dinde ciddi manada eğer biz milletçe dinimize sahip çıkmazsak yine bir seküler kesimler aracılığıyla sulandırılacak, öbür tarafta cemaat, tarikat yapıları aracılığıyla da sulandırılmaya devam edecek. Şimdi bakın, bir adam düşünün. Allah'a karşı sorumluluk duymuyor. Vatana karşı sorumluluk duymuyor. Millete karşı sorumluluk duymuyor. Devlete karşı sorumluluk duymuyor. Vicdanına karşı sorumluluk duymuyor ve fetva veriyor. Kim bu adam? A cemaatinin lideri. Ya böyle bir keyfiyet Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bile yoktu.
Peki.
Ki bir şey söylediğinde hatırlarsanız sahabe derdi ki ya Resulallah bu vahiy mi senden mi?
Şimdi
Ben şimdi soruyorum. A Hoca Efendi'ye bunu sorabilecek bir tane mürit, bir tane takipçi söyleyeyim. Bakın şunu bitireyim müsaade ederseniz.
evet.
Çok özür dileyerek.
Biraz hızlı gidelim, konuyu dağıtma.
Hızlı gideceğiz, hızlı gideceğim.
Buyurun.
Diyor ki yine ortak değer olarak toprak ve coğrafi birlik.